Bir zamanlar, okyanusların derinliklerinde yaşayan bir korsan balık vardı. Adı Kaptan Fırtına'yı andıran bu cesur ve maceraperest balık, denizlerin en korkulan korsanıydı. Kaptan Fırtına'nın bir hayali vardı, efsanevi deniz kralının gizemli hazinesini bulmak. Bir gün, Kaptan Fırtına, eski bir harita buldu. Harita, deniz kralının hazinesinin bulunduğu yeri gösteriyordu. Ancak, hazineye ulaşmak kolay değildi. Harita, devasa bir deniz anasının korunduğu tehlikeli bir mağaraya giden yolu tarif ediyordu. Kaptan Fırtına, mürettebatını topladı ve yola çıktı. Yolculuk sırasında birçok tehlikeyle karşılaştılar. Dev dalgalar, aç köpek balıkları ve zorlu fırtınalarla mücadele ettiler. Ancak, Kaptan Fırtına'nın cesareti ve liderliği sayesinde her zorluğu aştılar. Sonunda, haritada belirtilen mağaraya ulaştılar. Mağaranın girişini devasa bir deniz anası koruyordu. Kaptan Fırtına, zekasıyla bu engeli aşmanın bir yolunu buldu. Mürettebatı ile birlikte deniz anasını oyalarken, mağaraya gizlice girmeyi başardılar. Mağaranın içinde, deniz kralının efsanevi hazinesini buldular. Altınlar, mücevherler ve değerli taşlarla dolu sandıklar vardı. Ancak, Kaptan Fırtına için en değerli şey, hazinenin ortasında duran eski bir kitap oldu. Bu kitap, denizlerin sırlarını ve bilinmeyen diyarlara giden yolları anlatıyordu. Kaptan Fırtına ve mürettebatı, hazineleri gemilerine yüklediler ve maceralarına devam etmek üzere yola çıktılar. Kaptan Fırtına, denizlerin en zengin korsanı olmuştu ama onun için asıl hazine, yeni maceralar ve keşiflerle dolu denizlerin sırlarıydı.